Gece kombiyi kapatacaksın. Bak nasıl da düşüyor faturan.
Ben kombimi hep kısıkta tutarım. Derecesini de hiç yükseltmem. Açıp kapattıkça daha çok yakıyor diyorlar.
Açıkçası faturayı görünce benim içim daha çok titriyor.
Hepimiz bu kombi tasarruf mitlerinden en az birini denemedik mi? Denedik. Kiminden verim aldık, kiminden almadık. Ama gerçek şu ki hiçbir yol doğalgaz ve elektrik faturasını tatminkar bir oranda düşürmedi. Faturaları gördükçe üşümeyi yeğler olduk. Peki bu işin bir çözümü yok mu? Elbette ki var. Adı da Wattsu. Wattsu, kombinizi otomatik olarak yöneten ve gün bazlı maksimum yüzde elli yedi oranında sizlere tasarruf sunabilen akıllı bir verimlilik programı. Ancak sizin göreceğiniz, kombinize basitçe monte edebileceğiniz dikdörtgen bir cihaz. Kombiler ateşleme anlarından bağımsız olarak su pompalar. Bu durum evinize sıcaklık veren suyun devir daiminden dolayı peteklerdeki ve tesisattaki sıcak suyun daha çabuk soğumasına, tekrar tekrar kombinin ateşlenmesine sebep olur. Bu da daha fazla enerji tüketimi anlamına gelir. Wattsu, start-stop sistemiyle tıpkı arabalarda olduğu gibi her ateşlemeden sonra devir daim yapan su pompasını kapatır. Böylece sıcak sudaki enerjiyi peteklere hapseder. Basitçe anlatacak olursak, su dolaşımını durdurarak peteklerdeki sıcak suyun daha geç soğumasını ve sahip olduğu ısıyı korumasını sağlar. Isı kaybının başka bir sebebi ise evinizin içindeki sıcaklık değeri ile dış ortam sıcaklık değeri arasındaki farktır. Bu fark arttıkça ısı kaybınız artacaktır. Havanın sıcak olduğu günlerde kombinizi kısmazsanız kombiniz yüksek kapasiteyle çalışır ve fazla enerji üretir. Enerji kayıplarının artması tam da bu yüzdendir. Wattsu, sanki kombinizin başında bekleyen biri gibi dış ortam sıcaklığına göre kombinizi otomatik olarak ayarlar ve optimum seviyede enerji harcamanızı sağlar.
Kombilerde minimum enerji ile maksimum verim sağlamanın yollarını arıyorduk. Türkiye'nin her köşesinden topladığımız verilerle iklim koşullarına bağlı olarak kombilerin çalışma grafiklerini oluşturduk. Böylece beş yıllık Ar-Ge çalışmamız sonucunda Wattsu doğdu.
BeWork Bilişim, Ar-Ge şirketi ile güçlerimizi birleştirince ortaya akıllı kombi beyni olarak tanımladığımız yazılım çıktı.
Wattsu kullanım panelindeki altı program ile sizlere hizmet verecek şekilde tasarlandı. Bu altı program sayesinde Wattsu hem küçük bir ev ısıtan kombiye hem de büyük metrekarelerde yer alan yüksek kapasiteli kombilere uyum sağlayabiliyor.
Bizi en çok mutlu eden, işin en güzel kısmıysa doğaya daha az ısı salınımı verecek çevre dostu bir ürünü geliştirmemiz oldu. Siz de daha az faturayla daha çok ısınmak için Wattsu'ya destek olun.